Número 3. Amter Scream. Número 2. Amtersus.
Whoa, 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 whoa.
Honorable mention. Número 1. Amter Stare.
Burhi bundan giysin. Abi bu siteler ne ya? Abi göğün asi çocukları.
Conga buna şey açmamış mı? Dava.
Oha bu arada evet lan, what the fuck? Oğlum bu ne?
Bunu Conga'ya atsanıza.
Oha! Direkt börü tasarımına. <laughs> Burada börü bileklik de vardır diyecektim, var.
Oo.
Kolyede de vardır kesin. İddiaya var mısın? Kolyede henüz bulamadık. Dude, what? Okay.
<laughs>
Tamam. Aa! <laughs>
Achtung!
Göktürkçe yazılı el yapımı börü kurdu.
Get out!
Ah tung abi. Zippo'da da vardır.
Conga yapın Conga'ya. Kesin vardır.
Yok mu abi börü Zippo'muz? Aa, buraya düşmemişler. Yüzükte var mıdır abi?
Konstantin Zippo'muz yok mu ya?
Abi şurada vardır bir börümüz ya. Yok, buraya gelmemiş. Turan kasa elips modeller.
Ha neye benziyor? Anlat bir.
Ne abi?
Neye benziyor? Bileklik falan bir şey, telif melif.
Abi senin çizdiğin tasarım var ya Börü için.
Oğlum al biri al, ekran vereyim al.
Ver bir yayın bakayım.
Dümdüz almış.
Al verdim bak.
Bir dakika dur.
Alper Börüler.
Ha evet.
Bak.
Evet. Tamam, aha, şeye iletiriz.
Kingo bak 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 dur dur.
Hepsi değil, hepsi değil ama Börü logosu tabii ki.
Bak bak bu bak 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 bak.
O. Bir dakika dur, bekle. Bekle bir dakika. Bir saniye dur.
He's taking a screenshot. He's taking a screenshot.
Ne diyor? Bu buna ne diyor?
Abi linkini atsana adama.
Ün.
Börü Göktürk.
<laughs>
Oğlum atayım al işte bu sitede bir sürü var.
Abi işte bunlardan 200 bin liralık normal fatura şeffaflığı ya da 200 bin dahi dava açıyoruz. Hepsi yalvarıyor böyle. Biz de Türkçüyüz, biz de milliyetçiyiz, niye böyle yapıyorsunuz diye. Oğlum böyle göt varsa sizde internete koyacak benim logoyu. O zaman dizleriniz üstüne çöküp ağzınızı açmayın yani. Değil mi Ahmetciğim? Korsanlar yani birazcık duruşu olsun.
What about this?
Ahmet abi bana en son sinirli olduğun yayıncı
What about this one?
Kim abi? Dur bir dakika.
orospu Rojda demiştim, yastığıma sarılarak ağladım.
İşte olmaz abi. O bildiğin Türk patentli o logo şeyli. Dur göğün ne çocukları?
Abi bunlar göğün asi çocukları.
Asi. Tamam dur bizim avukatı yazayım şeyi de dur bir dakika.
Çok güzel tasarımları var bu arada.
Gördüm. Aha.
Yani senin çok hoşuna gidecek. Mesela buna ne dedin?
Typo mu yaptın? Şu.
Bu abi senlik güzel bir tasarım bu.
Hangisine? Bu ne abi? Turan'la ne alakası var svastikanın?
<laughs> Bilmiyorum abi, yapmışlar.
<laughs> Abi ne alakası var? Yani hani şey diyebilirsin, Hint bölgesiyle alakası var. Svastika biliyorsunuz şey Sanskrit sembolü aynı zamanda da. Abi kim bilir abi yazdıklarıma bak ya. Of. Tamam ben halledeceğim. Teşekkür ederim Ahmet'im.
Aa bir dakika, burada bir de anlatmış ha.
Ne demiş?
Börü kurdu diyor abi. Bu şey sanki folklorik bir şeymiş gibi.
Börük.
Çökmüş Kingo, anladın mı?
Abi ben bu şirketin sahibini yalvartırken onun izniyle sesini kaydedeceğim. Senin yayında dinleteceğim.
Bu yaptığın illegal bir şey olur.
Böyle bir sadizm yapacağım.
Bu yaptığın illegal bir şey olur.
Hayır hayır hayır. Siz ya, hayır, anca davayı geri çekerim. Bana bir özür ses kaydı göndereceksiniz. Bunu benim yayında dinleyeceğiz diyeceğim. Mantıklı mı?
Olur.
Nasıl yalvarıyorlar maliyeye. Ya biz faturada kesemedik zaten. Satışımız zaten hiç olmadı. İnternette duruyordu sadece. Yani.
Abi hiç bence uğraşma ya. Yengeye bir çanta daha alırsın.
Dur ya. Tamam. HTML atın. Bunları açalım ya. Utanmazca bir de logoyu açıklamışlar.
Ya.
Heh. Bu ne abi? A Warrior Never Surrender ön baskı. <laughs> Ya oğlum ne bu ya? Burada senin canını sıkacak bir şey yok ki.
Bak.
Her Centurion Helmet ve The A Warrior. <laughs> Oğlum senin telifin bütün homoerotik kaslı Spartan dizaynları mı kapsıyor?
Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır, beni kopyalamaya çalışıyorlar ya. Götünden çıkan mızrağı koptum amına koyayım.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Biliyorum ya. Abi çok çok garip ya. Neyse.
<laughs>
Canımsın, teşekkür ederim. Hadi öpüyorum seni.
Eyvallah. <laughs> Sen site çok güzel. Akrep Nalan sitesi gibi ya. Senin börü tişörtüne Conga dava açabilir mi? Yok, açamaz. Biz kasıtlı olarak boru yazdık. <laughs>
Ya hayır yani şeyde de tekstil şeyi bende ama helal hoş olsun canımın içi. Ben logoyu kullanmamışım.
Ya logoyu kullan.
Sadece böyle mitolojik bir kelime.
Börü kelimesine telif atamaz yani. Ama gidip de mesela
Hayır tekstilde atarım ama sana atmam.
atamazsın lan.
<laughs>
Börüye nasıl atıyorsun?
Bana bir Ukraynalı sushiciden sushi ısmarlarsın. Anladın mı?
Hallederiz onu.
<laughs> Hadi öpüyorum seni.
Eyvallah. Ya bu çok güzel bir iş ya.
Alper Konga şu börü paçlerini sana olan saygımdan almıyorum 3 yıldır.
Japonca mı Çince mi o?
Çıkart artık lütfen. Valla ülkücü marketten alırım he.
Bu bayağı güzel iş abi.
<laughs>
Ne oldu? Ne gülüyorsun?
Japonca mı o abi? Ben gidiyorum.
Niye güldün?
Japonca mı yazıyor arkada?
Sen ne yapacaksın?
Ya orijinalinde Japonca <laughs> yazıyordu o yüzden.
Bu Çince yazmışlar. Niye Çince yazmışlar anlamadım. <laughs> Bilmiyorum, Çince yazmak istemişler. Ya çünkü biliyorsun orijinali şöyle bu şeylerin. Japon işidir.
Aa,
Bu Çince yazmış onu.
abi esinlenmiş diyebilir miyiz ya?
Esinlenme bu.
Tabii tabii.
Bu esinlenmedir. Buna öyle deriz.
İtopya indirimlerine bakalım mı abi?
Oğlum bir dakika, birebir aynı mı lan en soldakiyle?
Yok. Bir içeri şey yapmış onu.
Oğlum aynı.
Yok, yukarıda sağ üsttekine bak.
Bak şu kıvrıma bak. Bak. Aynı.
Yukarıyı değiştirmiş biraz.
Buralarda değişiklik var.
He. Tamam abi işte özgün çalışma.
Bir de yazı Çince. Japonca değil.
Yani.
Ben bunu doldurmam aga. Ben bunu doldurmam.
Artık Jinx oynamıyor. Onun Jinx oyunlarını çok özledik.
Şimdi hani zevkli şampiyon, güzel falan filan da profesyonel oyuncu olduğumuz için şöyle bir sıkıntımız var. İşte şampiyonlar değişiyor, meta değişiyor. Biz de ona ayak uydurmak zorunda kalıyoruz. İstediğim şampiyonu alıp oynayamıyorum yani kötü oluyor. Bu yüzden oynayamıyorum maalesef. Belki ileride.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz programa katıldığın için. İyi günler diliyoruz. Çok selamlar. Jinx'te de Glandal'ın bu arada senin pentakill aldığın zaman 5'te 5!
5'te 5.
Ciddi mi? Abi olay mı çıktı yine ya? Of.